Bir etkinliğimiz var Mustafa Hocam. Bunun başlığı benim dikkatimi çekti. Ahlak bir, gerisi sıfır. Sanki bir maç var gibi geldi bana. Hayırdır hocam, nedir bu?
Hocam burada aslında öğrencilerle ahlakın günlük hayattaki yerini tartışma vesilesi yapıyoruz bu etkinlikle. İnsanların birçok sıfatı var. Yani kimisi doktor olabilir, kimisi çok güzel olabilir, kimisi gerçekten zeki olabilir, kimisi en hızlı koşan olabilir, kimisi çok meşhur olabilir. Bu sıfatların içerisinde bir sıfat da ahlaklı olmak. Acaba bu ahlak sıfatını veya özelliğini diyelim, diğer sıfatlarının yanında ne kadar öncelemeli, nereye koymalı, en başa mı koymalı, yoksa en başa başka şeyler mi gelmeli konusunda bir etkinlik yapabiliriz öğrencilerle. Bunun için ben birkaç çıktı aldım. Bunu tahtaya da yazabilir öğretmen. Bunu şöyle sorabilir mesela şuraya diyelim ki 6 tane 0 koyduk. Bunu aslında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de yapabilir. Yani bunu sadece örnek olsun diye koyuyorum. Çünkü önemli olan şey bizim ahlakı bunun neresine yerleştireceğimiz. Bu sıfırların hepsine bir değer verecek, bir sıfat verecek öğretmen. Diyecek ki birincisi güzellik olsun, ikincisi zenginlik olsun, üçüncüsü işte meşhur olmak olsun, dördüncüsü çok zeki olmak olsun. Bunların hepsini yan yana koyacak ve diyecek ki bunların gerçekten bir anlam ifade edebilmesi için acaba neye ihtiyacı var bunun? Öğrenciler tabii ki doğruyu bulacaklardır. Bunun başına bir sayı veya sonuna bir sayıya ihtiyacı var. Yani başına da koysanız bu sıfırlar bir değer kazanacak. Kaç olacak? 1 milyon olacak. Başına koysanız, sonuna koysanız da bir değer kazanacak. O zaman da 1 olacak değil mi?
Evet.
Yani şuraya koysanız bu 1'i, bu sonuçta sıfır değil artık.
Evet.
Ama ahlakı, ki bu bir ahlakı temsil edecek. Bu ahlakı en sona koyduğunuz zaman diğerlerini ne kadar destekledi? <clears throat> Ne kadar anlam ifade etti? Çok az anlam ifade etti. Yani ben önce çok zeki olayım, önce çok zengin olayım, önce çok başarılı olayım, sonra ahlaka bakarız dediği zaman bu oldu. Ama en başa koyduğu zaman o zaman 1 milyon oldu. Bu sayıyı gerçekten çok büyük bir değere ulaştırdı deyip ahlakı diğerlerinin içerisinde, diğer özelliklerinin içerisinde en başa koymak gerektiğini burada vurgulayabilir öğretmen. Tabii burada bir şey daha söylemesi lazım. Sona koyduğu zaman, yani diğerlerinin sonuna koyduğu zaman aslında o sayıyı 1 yaptı ama bunun başka götürüleri var. Toplumsal açıdan da, ferdi açıdan da. Bunu örnek olaylarla öğretmen öğrenciye sorgulatabilir. Ne gibi? Ahlaki değerleri en sona koymuş olan bir doktor.
Acaba nelere sebep olur? Ahlaki değerleri neredeyse hiç önemsemeyen, ondan çok daha büyük değerleri kendine amaç olarak belirleyen bir ne diyelim mühendis, bir avukat, bir öğretmen veya bir işte baba, düşünelim aile babası.
Mühendis mesela.
Acaba gerçekten bizim istediğimiz bir toplumsal model midir? Yoksa bizim hiç karşılaşmak istemeyeceğimiz bir kişi haline mi gelir? Sorgulamasını da bunun üzerinden yapabilir.
Teşekkür ederim hocam.